Apotemi integral kitabı. İlk integral çizgimi atmışım burada. Atamamışım gerçi. Çok iyi hatırlatmalar var burada. Konuyu direktmen özümsemenizi sağlıyor hatta. Çok zor soru tipleri de var. Yani çok zor değil de zorlayacak işte. Konu öğretimi test. Konu öğretimi test. Yine konu öğretimi. Sonra çok iyi testler var burada. Kısa ama öz testler yani. Bu testleri çözen denemelerdekileri de çözer o derece. Şunu soru, şu soru özellikle. Şu soru özellikle. Güzel uzun tarzda soruları var. Kısa soruları var. Yani ideal ya. Bazılarını zorlar ama. İlk baş orijinal çözmek daha mantıklı her zaman. Sadece A Y T matematikte usta olanlar yani ilk seferde çözebilir. Onun için de herhalde güzel bir okul lazım. Alanlara girmiş burada. Toplam far formülü. Uygulamaları, soruları filan işte. yüzde yüz alınır bir kitap ya. Yani bu limit türev integral kesinlikle alınması lazım yani. Zaten en zor konu A Y T matematikte bu. Apotemi alınmazsa olmaz. Diğer soru bankalar gene tercihe kalmış. İsterseniz alın, isterseniz almayın. Maraton testi çok zorlamıştı özellikle ya. Niye böyle bulanık çıkıyor? Aşırı iyi soruları vardı yani. Sonra gene çözmemişim. Zaten konuda kalkmıştı. Allah'tan çözmemişim. Eğitim vadisi, T Y T fizik. Sonları çözdüm sadece. Orta düzey bir fizik soru bankası. Bu ne hiç bilmiyorum. Çöp.
K T A Y T kimya mı bu? Nerede diyor? T Y T'ymiş. Bu da çok iyiydi ya. Uzun uzun soruları falan, öğretici soruları da vardı. Bu da alınır yüzde yüz. Uzun büyük sorular. İdealdi ya. on bir kimya Ice. Ace. Hoca ile beraber çözüyorduk. Ben alır mıyım? Almam. Böyle föylerden nefret ederim. Bunu da tanıtımını yapmam herhalde ama. Logaritma diziler. Bu da alınır. Orijinal de alınır. Çok güzel soruları da var bunun. Tavsiye ederim. Orijinal tarzda sorular. Keza. Acilin kendine has soruları var ya. Özellikle fasiküllerde. O yüzden alınır kesinlikle. Bu neymiş? Hoca vermişti onu da. Çok iyi sorular var. Konu öğreticiliği var. Zor tarzda sorular. Zor tarzda sorular var. Çözümleri var. Daha ne olsun? Alınır kesinlikle. Son test kalmış gene. Son aşırı zor olduğu için son testleri çözmemiştim ama bunda ya. Şu sorulara bak. Kazık kadar aga. on birde çözdüğüm bir kitap daha. V I P güzel ya. V I P'nin soruları bayağı iyi. Ben bayağı beğendim yani bunu çözerken. Fiziğimi bayağı geliştirdi. Sadece biyolojisi çok kötüydü. Kesinlikle alınabilir. Bu saçma tarzda soruları vardı. Bunu alabilirsiniz de biraz zorlar sizi ya. Absürt soruları da vardı yani. Bayağı zorlayan tipte soruları vardı. Ama alın. Mesela şu soru çok zorlamıştı. Saçma gelmişti bana. Şu soru. Ama bundan önce bir kaynak çözülür ama. on bire girdim, bunu aldım, biraz zorlandım.
Bir fizik temeli istiyor bu kitap. Güzel bir fizik temeliyle hallolunur. Mesela şu kitapla. Bu kitap temel oldu. Bu kitap da yanında zorlayıcı oldu resmen. Bazılarını çözmemişim, niye bilmiyorum. Sayfanın rengi niye değişti? Herhalde bu şeydi, fen bilimleriydi değil mi? Sayfanın rengi niye böyle pembe ya? Neyse. Güzel bir kitap. Soru zordu herhalde ya. Help yazmışım. Bu soru zordu herhalde. Güzel soruları var. yüzde yüz alınır. Kitaptan bezmişim yani çöze çöze. Çok absürt bir kitap daha. Paylaşım Türkçe. Bu kitap bitirene kadar canım çıktı herhalde. Paragrafları ideal de. Şu dil bilgisi kısımları çok zorlu. Dil bilgisini açayım. on bire full bununla harcadım herhalde ben ya. Bayağı vaktimi aldı bu kitap. Ek fiiller falan. Ama yazım kurallarını güzel öğretti. Özellikle yapım ekleri, çekim ekleri. Çok korkutucu soruları vardı ya. Son, sondaki Ö S Y M tarzı sorular hiç çözülmüyor yani. Neredeydi? yüzde yüz Ö S Y M kısmı. Bayağı zor soruları var yani. yüzde yüz Ö S Y M. Anamı ağlattı bu test. Her ünitede var. Bitirene kadar canım çıkmıştı ya. Bazı sorular saçmaydı, zordu. Resmen.